Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Zeynep beni evime gizlice Bugün evime girip gizlice beni korkutmuştu sabah. İntikamımı almak için ona kışkırtma yapıyoruz bugün. Hadi bakalım gidelim yanına. Gidiyoruz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz Zeynep?
Bununla oynuyorum.
Niye oynuyorsun? Benden izin almadın.
İzin almam mı gerekiyor?
Evet gerekiyor çünkü o benim.
Tamam, özür dilerim. Oynayabilir miyim?
Hayır.
Aa, niyeymiş?
Niyeymiş falan yok. Beni korkutuyorsun zaten.
Ya arkadaşlar istedi diye yaptım.
Arkadaşlar belki istemedi.
Ver oynayayım.
Hayır oynayamazsın.
Niye? Özür dilerim işte.
Tamam ama ben izin vermiyorum. Git ya.
Gidiyorum zaten seni korkutmak için gelmiştim.
Korkutmasaydın git. Ya. Arkadaşlar şimdi Zeynep'in kafasına su dökeceğiz. O herhalde içeride oturuyor. Çok olmuş. Şimdi bakayım. Evet var. Hepsini dökmeyeceğim. Gelin.
Ay, ay, ay ne yaptın be? Ya yine mi sen ya? Git başımdan ya.
Gidiyorum ya.
Of, ıslandım ya. Yeter ya, başımdan git.
Ne yapıyorsun Zeynep?
Su içiyorum.
Niye içiyorsun? İçemezsin.
Soğuk suyum vardı, onu da döktün ya.
Al şunu. Sıcak su dolduracaksın kendine. Niye soğuk içiyorsun? Hastalanırsın.
Ya ben yıllardır zaten soğuk su içiyorum. Hasta olmadım.
Ver şunu. Bu kadar içme. Tamam arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakalım Zeynep ne yapıyor? Ona göre bir şeyler yapalım. Telefona bakıyor. Zeynep ne yapıyorsun gene ya?
Yine kamerayla geldin. Yine bir işler çeviriyorsun.
Gelirim. Hayır çevirmem. Öylesine.
Öylesine video mu çekilir?
Video çekmiyoruz ki. Öylesine. Koyamaz mıyım bunu oraya kamera? Ver şunu da. Neye bakıyorsun?
YouTube'a mı bakıyorsun? Ah.
Ne yaptın sen? Ya ne yapıyorsun ya?
Oh, iyi oldu. Kırıldı mı? İyi olmuş. Çat çat sesler geliyor. Oh.
Çalışmıyor.
Arkadaşlar şimdi Zeynep balkonda. Hadi gidelim yanına.
Aa, yapma, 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 yapma.
Ha ha ha.
Ya öyle sıkıyorsun Seren. Bıktım senin şu şakalarından ya. Bu kışkırtma mıydı?
Evet.
Niye yapıyorsun kışkırtmayı ya? Her yerim ıslandı.
Bu arada yarın okullar açılıyormuş.
Niye?
Açılırmış.
Kim diyor?
Öğretmen. Yani okullar açılıyor çocuklar. Seni delirteceğim. Ha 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 ha.
Gelmem ben yarın okula.
Geleceksin. Tüm öğrencileri bekliyoruz diyor. Gelmeyenleri kızarım diyor.
Kızım bana ne ya?
Şaka yaptım.
Of iyi.
Evet arkadaşlar, ben demiştim kışkırtma yaparım diye. Oley, yaptım.
Üstüm sırılsıklam.
Evet. Beğeniler Zeynep'e gelsin. <laughs>
Başka bir gün bunun intikamını yine de alacağım. Sana da kışkırtma yaparsam görürsün.
Görüşürüz.